Yaklaşık bir yıl önce Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından Çalışan Ordu'nun Üreten Kadınları projesini başlattık. Bu proje kapsamında 19 ilçemizdeki potansiyel tarım ürünlerini belirledik. Bunların en doğru tekniklerle üretilmesi, saklanması, ambalajlanması, etiketlenmesi ve pazarlanması konusunda kadınlarımıza eğitimler verdik. Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak çalışan Ordu'nun üreten kadınlarını desteklemeye devam edeceğiz.
3,5 aydır üretim yapıyoruz. Eriştelerimizi, reçellerimizi, pekmezlerimizi yapıyoruz. Bu konuda yöre kadınlara fayda sağlamayı hedefliyoruz. En büyük amacımız bu. Köylerde işte hiçbir meyve ziyan olmasın, fındıktan farklı ürünler de artık paraya dönüşebilsin, bunu herkes bilsin istiyoruz. Üretime bu kadar değer veren bir başkanın olması bizim için çok mutluluk verici. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz bu konuda. Gelecek dönemde de çok güzel şeyler daha yapacağımıza inanıyorum ben.
Orada kendimce küçük bir işletme sahibiyim. Başkanımızın sayesinde de bir adım ötesine taşıyabildim. Önümüzü açtı. Hilmi Başkan'ın vizyonunun çok geniş olduğu herkesce biliniyor. Bu da benim için umut verici bir gelişme. Bize verdiği katkılardan dolayı, önümüzü açabilecek her türlü hizmetinden dolayı çok çok teşekkür ederiz.
Yöremizde yetişen ürünlerimizi değerlendirmek, yöremizdeki kadınlara istihdam sağlamak, yörede çok israf olan ürünleri ekonomiye kazandırmak istiyoruz. Bu amaçla yola çıktık. Sayın Hilmi Güler'e çok teşekkür ediyoruz.
Büyükşehir Belediye'mizin desteklerinden dolayı bize teşekkür ediyoruz. Satış büfelerimizde ürünlerimiz satışa sunuluyor şu anda. Ekonomiye katkı sağlamaya çalışıyoruz ve bize de ön ayak oldular sağ olsunlar. Yanlarımızda olduğunu bilmek bize de güç veriyor açıkçası. Kendilerine de Hilmi Bey'e, İlçe Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum.